Artık belediyemiz gönderdi. Arkadaşlara topladık. Götürüyoruz. Yani gayet güzel. Her bir fidan can demek bence.
Kumbaşı Mahalle Muhtarı Nilgün Gül, Altınordu Belediyesi tarafından narenciye fidanı dağıtımı mahallemizde yapılmıştır. Yoğun bir talep vardı. Bu güzel etkinlik için Sayın Altınordu Belediye Başkanımız Aşkın Tören Beyefendi'ye ve tüm değerli ekibine şahsım ve Kumbaşı Mahalle halkı adına çok teşekkür ediyor. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Teşekkürler başkanım.
Aşkın Başkan'a teşekkür ederim.
Narenciye için çok teşekkür ederiz. Altınordu Belediye Başkanımız Aşkın Bey'e bu imkanı sunduğu için gerçekten çok teşekkür ederim yeni mahalle halkım için.
Teşekkürler Aşkın Başkan.
Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Ellerine sağlık.
Belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Bizim mahallemizde de limon, portakal çok güzel olduğu için bahçelerimizi dolduracağız hayırlısıyla. Allah razı olsun.
Bugün Altınordu Belediye'miz Aziye Mahallemize geçen yıl yapmış olduğu fidan dağıtımını tekrar bu sene dağıtımını yaptı. Geçen yıl yapılmış olan fidan dağıtımı %100 oranla toprakta buluştu ve bu sene meyvesini vermeye başladı. İnşallah bu seneki de meyveler Aziye Mahallemize arazi boşluğu olduğu için isabetli bir dağıtım ve mahallemize güzel portakal ve mandalina oluşundan dolayı da isabetli bir dağıtım yapacağız. Tabii bu dağıtımdan dolayı ben fidan dağıtımından dolayı Altınordu Belediye Başkanımız Sayın Aşkın Tören'e çok teşekkür ediyorum. Bence yapılabilen hizmet, kalıcı hizmetlerden en güzeli biri. Meyveyi dikip meyve ürünü verdikten sonra tabii biliyorsunuz meyvesini de şehrimize, mahallemize katma değer olarak geri dönüşümü olan bir ürün.
Hem doğaya şey katıyor, renk katıyor hem de hizmet veriyor bize, ne güzel.
Renk katıyoruz.
Teşekkür ettim.
Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Uğur Özcan.
Bugün mahallemizde Altınordu Belediye Başkanımız Sayın Aşkın Tören Beyefendinin talimatlarıyla beraber meyve fidanı dağıldı. Belediye Başkanımıza tarıma verdiği önemden dolayı, değerden dolayı mahalle sakinlerimiz adına, Altınordu adına teşekkür ediyoruz. Hürmetlerimizi sunuyoruz. Geçtiğimiz yılda bu konuyu yapmıştı. Takdir toplamıştı. Bu yıl daha çok takdir topladığını görüyorum vatandaşlar tarafından. Saygılarımı sunuyorum.
Aşkın Başkanımızın her zaman yanındayız. Çok sağ olsun. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Aşkın Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Bu meyveleri dikiyoruz bahçemize. İnşallah verimini alacağız ve gelen geçen herkes bu meyvelerden tadacak.
Şirinevler Mahalle Muhtarlığımızda Altınordu Belediye'mizin düzenlemiş olduğu meyve fidanı dağıtımını an itibariyle gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Bu anlamda yine Aşkın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsun.
Belediye başkanıma teşekkür ederim. Bunları dikip meyvesini yetiştirmek istiyoruz. Allah razı olsun belediye başkanımızdan.
Ya yürüsün gitsin ya. Ben de çekebilirsin ya.
Başta Altınordu Belediye Başkanımız Sayın Aşkın Tören ve ekibine teşekkür ederim dağıtmış olduğu fidanlar için. Mahallemizde büyük bir fidan dağıtımı gerçekleşti.
Bugün Karşıyaka Mahallesi'nde belediyemizin aracılığıyla dağıtılan fidanlarımız gerekli ihtiyacı olan kişilere verilmiştir. Aşkın Tören'e sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Bilir misin acaba ya? Altınordu ilçesi Siracı Mahalle Muhtarı Fikret Güneytepe. Yeşil Doğa adına Altınordu Belediye Başkanımız Aşkın Bey'in yapmış olduğu ceviz fidanları, daha önceki dağıtmış olduğumuz portakal, mandalina, kamkat, limon fidelerini tabii ki vatandaşa dağıtıyoruz. Mahallem adına kendisine çok çok teşekkür ediyorum.
Abi sadece
Mandalina. Gönül abla.
Çok güzel böyle fidan dağıtması. Bahçeler güzelleşiyor her yer. Teşekkür ederim kendisine. Çok güzel.
Aşkın Bey'e teşekkür ederiz. Durugöl Mahallesi Muhtarı Haluk Aslan. Mahalle muhtarıyım. Bu uygulama çok güzel bir uygulama. Bu uygulama, teşekkür ederiz bu uygulama için başkanımıza. Bunun devamını istiyoruz.
Vallahi çok güzel meyveler olsun, ortalık yeşillik olsun, güzel olsun.
Bizim mahallemizde de
çok gelişiyor buralar, verimli bir yer. Saygılar, selamlar.
Çok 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 teşekkürler. Onun yüzünden meyve sahibi oluyoruz, bitki sahibi oluyoruz. Aşkın Başkanıma çok çok teşekkür ederim.
Bu toprakların kendi endemik türü olarak kabul ettiğimiz narenciye ile ilgili 100 bin, 150 bin civarında bir narenciye ki kent merkezindeki mahallelerimizde, özellikle eski mahallelerimizde ve site yoğunluklu mahallelerimizde çalışmalarımız tamamlandı.